Dükkanımdaydım, çalışıyordum, siparişlerim vardı. Televizyon kapalıydı. Bir arkadaş geldi dışarıdan. Dedi ki ya böyle böyle köprüde dedi, tanklar var dedi. Köprüyü dedi kapatmışlar. O an içimden öyle bir duygu geçti ki televizyonu açtım. Allah'ım dedim, yani şurada dedim şu an olmak isterim. Yani o ruh, o an nasıl bir ruh, nasıl bir istekse ve onu bana yaşattı Allahü Teala. Diyeceğim yani çok değişik bir ruh haliydi. Dükkandan arkadaşlar işte dışarıda başladılar vatandaşlar. Sokağa toplanın, meydanlara toplanın. Ben gittim meydanlarda, meydanlarda göremedim. Sonra valilikte dediler işte tanklar gelmişti. Tanklar orada. Valiliği rehin almışlar dedi. Valiliğe geçtim. Valiliğe de kardeşlerimle, çocuklarımla beraber geçtim. Orada askerleri ikna etmeye başladık. Normal er askerler ikna olmaya başladı. 3 tanesini ikna ettik. Silahlarını bıraktılar ağlayarak. Polislere verdik silahlarını. Diyeceğim. Ondan sonra yani erler bırakmaya başladı. Rütbeliler kaldı genelde. Biraz yaklaştık. 20, 30, 20, 25 metre kaldı aramızda. Bir arkadaşımızı ayağından vurdular. Arkadaşı daha sonra da tanıdık tabii, ismini o an bilmiyorduk. Nurettin diye arkadaşımız. Diyeceğim biz orada bir şey yaptık böyle kendimizce celallendik yani. Siz ne yapıyorsunuz, kimi vuruyorsunuz işte bunlar bizim vatandaşımız, siz bizim askerimizsiniz. O ara havaya ateş etmeye başladılar. İşte dağılın, vururuz, yakarız sizi işte. Herkes evine gitsin. Biz yine şey yapmadık. Yani o ateş açıldı. Yine çekilmedik. Ya siz bizim askerimizsiniz dedik. Biz dedik size güveniyoruz dedik. Yatıyoruz gece kalkıyoruz sabah. Yani sizin bir şey yapmayacağınızı bildiğimiz için buraya geldik. Siz sadece uyarmaktı yani. Bizi yapmayın bunu. Yani dediğimiz halde yine ateş etmeye başladılar. Ondan sonra işte bazı arkadaşlar başladılar vuruldum demeye. Ben de yanmalar var. Ben sandım plastik mermi. Yani arkadaşlar belki dedim plastik mermi değil de vuruldu mu yoksa bana mı plastik mermi geldi diye. Orada bir ovalamaya başladım işte böyle vurulan yerimden sağımı solumu. Sancı geçmeyince baktım elim de ıslandı, kan gelmeye başladı. Dedim ben de vuruldum. Ondan sonra arkadaşlar beni karga tulumba yani affedersiniz bir arabaya attılar. Orada ben şuurumu kaybettim. Sonra tekrar geldim, başka bir arabaya atıyorlardı. O araba gidememiş. Oradan yani hastaneye bir şekilde beni ulaştırmışlar. Bilincim gidikti. Doktor Beni herhalde büyük ihtimal hareket ettirdi galiba. O ara duyduğum doktordan bu arkadaş eksi dedi işte siz diğerlerine bakın bununla şey yapmayalım. Bununla uğraşamayız yani bu eksi dedi. Onu duydum. Ondan sonra yani dedi, derken kan grubunu da bilmiyoruz dedi. Bilsek dedi yine dedi bakarız. Allah-u Teala bana söyletti orada kan grubumu. 0 RH pozitif diye kan grubumu söyleyebildim ve en son söylediğim oydu. Ondan sonra büyük ihtimal beni tedaviye aldılar herhalde. Üçüncü günü akşamına doğru kendime geldim. Gözlerimi açtım ve yeniden doğmuş oldum o gecenin. Sol boşluğumdan girdi mermi. Sağ kemiğimde, kalça kemiğimde kalmış. Ve bir tanesi de sıyırmış. İç organlarımın 3'te 2'si, bağırsaklarımın affedersiniz alındı. Uzun bir tedavi süreci geçirdim ve tedavilerim hala devam ediyor. Ameliyatlarım var yine. 35 gün yemedim, içmedim. Torbayla, serumla yaşadım. Yani çenem kilitlenmişti o gece, dişlerim kırılmış, çenemi açmaya çalışmışlar doktorlar. Çenemi açmışlar. Ama dişlerim hep gitmişti. Bir daha olsa yine yaparım. Yine aynı şekilde aynı an ne zaman gerekirse çoluk çocuğumla, her türlü kardeşlerimle hiç fark etmez. Her zaman aynı şekilde orada olurum. Yani vatanımla, milletime her zaman göz dikenlerin karşısında dururum. Gençlere en büyük mirası Çanakkale'de bırakmışlar. Ve bu da ikinci bir miras oldu. Bu olay çok basit bir olay değil.